Bağlan ama bağımlı olma. Bana bağlanma deme. Seven bağlanır ama bağımlı olmaz. Sevilen özlenir, hayal edilir. Her yerde o var kabul edilir. Tüm canını acıtmasına rağmen üstelik. Kabulümdür dersin, görmezsin. Merak edersin, sormazsın. Oysa bağımlı olduğunda attığı adımı bilmek istersin. Kimle diye kendi kendini yersin. Bağımlı isen nefessiz bırakırsın. Ama bağlanırsan sevgiyle yeşertirsin. Bağımlı olan her an yanında ister. Bağlanan ise o olmadan da yaşar aşkını. Onunla geçirdiği anları anarak, kavuşacağı dakikaların hayalini kurarak.